Bu kart meselesi ne lan?
Ya bankaya sokuyorsun ya.
Ha, A T M.
Ne teme ne teme.
A T... Ulan ben kime anlatıyorum ya?
Allah Allah. Anama uğrayacağız Osman, unutma ha.
Uğrarız uğrarız da daha önce birine uğramamız lazım.
Kime?
İyi adamdır, seversin. Hakikaten kokuyorsun lan sen.
Hadi ya.
Gir. Oo Osman, kardeşim benim ya.
Halis. İyi misin?
İyiyim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş gördük. Geçmiş ola.
Sağ olun. Osman beni boş ver de sen nasıl oldun abi? Toparladın mı?
E işte. Halis. Benim çok eski arkadaşım Kerküklü Süleyman. Halis de benim devrem. Uzman jandarma.
Benim özüm.
Memnun oldum. Osman siz ne kokuyorsunuz abi ya?
Sence?
Yani şey gibi.
Gerçi Kerküklü hep böyle kokar. Ama...
Balam, yüzümü toprağa sürürsün. Suratımı yere batırırsın. Beni nezarete attırırsın. Ahıra sokursun. Sonra da kokumuza laf edersin. Sende hiç insaf yok mu ya Osman? He?
Yoktur abi yoktur. O öyledir.
Ya Halis bir şey söyleyeceğim ya. Kerküklü'nün böyle parkası mefta oldu. Delik deşik. Var mı sende ekstra bir şeyler?
Vallahi abi birkaç parça bir şey getirdiler. Dolaba bak istersen. Yani üstünüze olanı alabilirsiniz.
Eyvallah. Eyvallah. E yaranız nasıl?
İyiyiz çok şükür. Birkaç güne çıkarız diye düşünüyorum ya.
Süleyman.
İnşallah, inşallah.
Ya şu acı gününde de gelip halimizi hatırımızı soruyorsun ya. Adamsın sen ya. Helal olsun lan sana. Bu yanındaki herif de fena birine benzemiyor aslında. Lan ne yapıyor lan bunlar?
Araba senin mi kardeş? Güzelmiş.
Yok. Vakıf malı. Bin.
İyi, anama yayan gitmeyeceğiz.
Alçak herif! Adi hırsız! Lan sen bittin oğlum! Ah! Sen bittin Osman! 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 Lan dur! Aile.